Değerli izleyenler, hemşire ekranlarına Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Bayern Münih mücadelesine hoş geldiniz. Galatasaray ligde üçüncü maçında Bayern Münih sınavına çıkıyor. Gerçekten Galatasaray için çok zor bir mücadele. Bu sene Bayern Münih için de zor bir mücadele olacak. Çünkü gerçekten güzel oynayan, istediğinde performansını fazlasıyla sahaya koyan bir Galatasaray var ki bunu da Manchester United maçıyla rakiplerine göstermiş oldu Galatasaray. Bugün tabii ki de şüphesiz üç puan istiyoruz ama hiç yoktan bir puan bile alsak bu maçtan gruplarda bizim için çok iyi olacak. Galatasaray'ın on bir ekrana geldi. İleri hatta Zaha, Icardi, Tete, Ziyech dörtlüsüyle gol yağmuru yapmaya çalışacak Bayern Münih kalesine ve Bayern Münih'in de kadrosu ekrana geldi. Harry Kane bu sezonun yeni transferi, bu senede gayet iyi işler yaptı Bayern Münih'te. En çok korktuğumuz oyunculardan bir tanesi Harry Kane. Umarım bugün bizi üzmez. Ve doksan dakika elimizdeki parlayan yıldız Mauro Icardi'nin dokunuşuyla başlıyor. Başarılar Galatasaray. Ndombele Wilfried Zaha'ya verdi. Zaha, orada müdahale var. Hakem avantajı oynatıyor. Wilfried Zaha, Angelino döndü, orada Ndombele'de kaldı. Ndombele, Wilfried Zaha tekrar Ndombele'ye. Goretzka karşısında Ndombele rakibini geçerken çok güzel bilek hareketi ve hakem bu pozisyona faul kararını veriyor. Ndombele'nin pozisyonu sonrası şimdi serbest vuruş kullanacağız Hakim Ziyech'le. Hakim Ziyech ceza sahası kalabalık. Hakim Ziyech Ndombele'den önce. Rakip savunma topu uzaklaştırmayı başardı. Jamal Musiala, Musiala vurdu. Muslera. Atağa devam ediyor Bayern Münih'in Harry Kane'e. Nefeslerimizi tuttuk ve bu top out'a gidiyor. Pozisyon tekrarı ekrana geldi. Musiala'nın şutu Muslera çok güzel kurtarmış. Jamal Musiala, dikkatli olmamız lazım. Harry Kane'e çok güzel pas verdi. Harry Kane vurdu. Davinson Sanchez. Güzel müdahale. Mazraoui sağ kanatta. Mazraoui çekti topu. Goretzka'ya verdi. Goretzka döndü vurdu. Fernando Muslera'dan maçta üst üste kurtarışlar ama Bayern Münih'te yüklenmeye devam ediyor. Alphonso Davies. Torreira karşısında. Davies ortası. Boşta kalan top Abdülkerim güzel uzaklaştırdı. Şimdi uzun bir top Abdülkerim uzaklaştırdı ama yeterli olmadı. Goretzka Coman'a. Kingsley Coman yerde kaldı.
Pozisyonu inceliyoruz. Kaleye çok yakın ve tehlikeli bir mesafe ki Bayern Münih gibi bir takım için. Ki pozisyonda da bir şey yok bana kalırsa. Faul olduğunu düşünmüyorum. Topun gerisinde Sané var. Dikkatli olmamız lazım. Haydi Muslera, Leroy Sané. Ne yazık ki. Ne yazık ki top ağlarımızda. Bayern Münih'in duran toplarda etkili bir takım olduğunu biliyorduk ki Leroy Sané bileklerine hakim bir futbolcu. Ne yazık ki golü buldu Bayern Münih. yirmi sekizinci dakika maçta durum bir sıfır. Ama Bayern Münih'in erken raddede gol bulacağını tahmin ediyorduk. Galatasaray'ın toparlanacağı yönünde umudumuz da oldukça fazla. Moral bozmaya gerek yok. Olabilir. Bu tarz duran toplar her zaman tehlikelidir. Hiç can sıkmaya gerek yok. Haydi Galatasaray. Oyun yeniden Icardi'nin vuruşuyla başladı. Jamal Musiala sol kanatta Leroy Sané'yi gördü. Hızlı koşuyor Leroy Sané. Dikkatli olmamız lazım. Jamal Musiala. Musiala vurdu. Fernando Muslera yine başarılı bir kurtarışla kalesini savunmaya devam ediyor. Ve ilk yarı Bayern Münih'in bir sıfır üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarıda Galatasaray'ın daha çok topa basıp daha iyi pozisyonlar üretmesini bekliyoruz. Sol kanatta Leroy Sané. Karşısında Sacha Boey var. Leroy Sané Harry Kane'e verdi. Harry Kane! Hakim Ziyech, Ndombele. Ndombele bugünün iyi isimlerinden bir tanesi. Abdülkerim Bardakçı'ya döndü. Orta alana top çeviren bir Galatasaray izliyoruz. Sacha Boey. Şimdi Tete. Tekrar Sacha Boey'e. Haydi Galatasaray. Tam da gol zamanları. Taraftarlar çok coşkulu. Ndombele. Ndombele döndü Angelino'ya. Orada bir üçgen kuruldu. Zaha, Angelino, Ndombele. Ndombele aldı topu. Oynadı Zaha'ya. Tekrar Ndombele. Çok güzel bir pas geldi. Wilfred Zaha ortasını açtı, Mauro Icardi. Mauro Icardi. Kral attı. Kral attı. Avrupa arenasına adını yazdırmaya başarıyor Mauro Icardi. Muhteşem bir rövaşata golü. Tam da ihtiyacımız olan zamanda, tam da ihtiyacımızın olduğu gol geldi. Mauro Icardi yazdı. Kral böyle attı. Rövaşatayla attı. Burada Wilfred Zaha sol kanatta ortası Mauro Icardi. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Kaliteli olduğunu biliyorduk ama. Yani gerçekten bu üst düzey performans. Mauro Icardi, Manuel Neuer'i kalede şaşkına çeviriyor bu golüyle birlikte ve o ikonik gol sevincini yapıyor. Durum tekrardan bir bir. Haydi Galatasaray, ikinci gol için yüklenelim, elimizden geleni yapalım.
Leon Goretzka, Harry Kane'e aman dikkatli olalım. Leroy Sané orada Sacha Boey. Muhteşem bir müdahale. Galatasaray için kontratak şansı Mauro Icardi Tete'ye verdi. Haydi Tete, Alphonso Davies savunuyor. Tete, Alphonso Davies. Orada Tete'yi çektiğini gördüm ben ama hakem pozisyonu devam ettirdi. Harry Kane, Kingsley Coman, Abdülkerim'in hatası vardı. Kingsley Coman, Harry Kane'e Muslera. Fernando Muslera. Çok kritik bir zamanda çok kritik bir kurtarış. Aman dikkatli olalım. Savunmaya devam edelim. Ndombele bugünün yıldız ismi. Golde payı çok büyük. Tabii ki Icardi'nin attığı gol çok ayrı bir gol ama Ndombele'nin oradaki mücadelesi çok iyiydi. Şimdi Icardi onun orta denemesi ve artık bir dakikalık uzatmanın da sonuna geliyoruz. bir bir eşitlikle Galatasaray Bayern Münih'ten evinde bir puan koparmayı başarıyor. Bence Galatasaray için çok iyi sonuç. Dostlar, umarım simülasyonu beğenmişsinizdir. Daha çok simülasyon videosu için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.